Hiçbir şey konuşulmuyor. Mourinho'nun maymun devesi konuşuluyor gibi bir yaklaşım olmasın rica ediyorum sizden. Biz konuşuyoruz. Biz Sayın Hulusi Belgü bir şey söylediğinde de konuşuyoruz. Metin Öztürk bir şey söylediğinde de konuşuyoruz. Yani
Ama peki evet ama konuşurken Ersin şunu beklerdim senden.
Buyurun.
Bu derece futbol hakim, dünya futbol hakim biri olsa olarak biraz evvel yayında niye şunu söylemedin? Bunun ırkçılıkla hiçbir alakası yok diyemedin o zaman. Niye mesela maymun sesi çıkarmak bile suçtur diyerek olayı o tarafa doğru sürdün de bu adam beyazlar bunu diyorsa bunun ırkçılıkla ne alakası var niye demedin o zaman?
Sayın Ilıcalı, bakın ben karşılıklı konuğumla, siz şu anda misafirimizsiniz. Telefonla bağlandık. Misafirimsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Her konuğum olduğu gibi. Lakin benim burada ne söyleyeceğime hiç kimse karar veremez. Önce onu söyleyeyim.
Ama
Bir saniye müsaade edin. Bakın müsaade edin. Burada benim ağzımdan çıkacak olan cümlelere hiç kimse karar veremez. Hiç kimse. O yüzden ben bunu ırkçılık kabul etmiyorum diye zaten baştan ifade ettim. Fakat bir insanı maymuna benzetiyorsanız eğer, sonuçta karşınızdaki insan bunu ırkçılık olarak da değerlendirebilir. Şimdi yarın Galatasaray Kulübü'nden herhangi bir futbolcu, siz diyorsunuz ki, bakın ben başında zaten size bir şey söyledim. Dedim ki siz bunu siyahi, siyahı beyazı olarak ayırırsanız başkalarına yeni bir tartışma odak noktasını da açmış olursunuz. Yarın Galatasaray'dan bir siyahi oyuncu, kulübedeki bir siyahi oyuncu sizin bu söylemleriniz üzerine dava açsa, ya ben orada siyahi bir oyuncuyum, As Başkanı da böyle söylüyor, ben bu yüzden dava açıyorum dese ne diyeceksiniz Sayın Ilıcalı? Şimdi benim ağzımdan zaten ırkçılık olmadığına dair görüşümü beyan etmişim, dile getirmişim. Fakat yurt dışında da ne oldu, ne yaşandı, benzerlerinde neler gördük hep beraber biliyoruz. Bunu Mourinho da biliyor. Bunu Mourinho da biliyor. Bu noktada size rica ediyorum. Yani ben burada zaten yorumcu olarak da moderatör olarak da programın idaresi bakımından da Galatasaray'ın Sayın Eray Yazgan aynı şeyi kendisine de ifade ettim. Ben bunu bir ırkçılık olarak görmüyorum. Ne yapmam lazım? Alnıma yazmama gerek yok herhalde. Ya da Altı Ersin Düzen'in fikri diye de böyle bir şey mi yazalım?
Yani bağlanmamı sizin istediniz bu bir.
Evet tabii çünkü ben istedim.
Tamam mı? Ha, ondan sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Evet Eray Bey de, çünkü ortada bir tartışma var.
Bir konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim, ben konuşamıyor muyum?
Bakın müsaade edin.
Bir şey soracağım. Ben konuşamayacağım galiba.
Müsaade edin. Galatasaray tarafı kendi fikrini beyan etti.
Müsaade, bir dakika, sıra bana geldi.
Ben de sizin bağlanmanızı tabii ki ben teklif ettim size. Bunu inkar edemem ki.
Tamam.
Sizin zaten bir saygısızlığım da yok burada. Sizin fikirlerinize karşı çıkmıyorum da. Siz böyle söylüyorsunuz da ben böyle söylüyorum da demiyorum. Ama siz bana diyorsunuz ki